Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu arada sen başlangıçta mı başlayacaksın sanırım. O yüzden şimdi direkt çek.
Yok, başka bir şey daha çekeriz, sıkıntı değil. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngiltere hakkında birazcık muhabbet edeceğiz. Biz burada dört arkadaşız. Ankara Anlaşması'yla geldik. Neler yaşadık, neler yaşıyoruz, neler bizi şaşırttı, İngiltere'den mutlu muyuz, memnun muyuz? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi biraz izleyelim. Çok mu hızlı konuştum?
Ravza bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Ben şöyle geçeyim.
Ee, <laughs> bir durun. İsmim Ravza. Yaklaşık bir senedir İngiltere'deyim. Bundan önce Polonya'daydım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. yirmi dört yaşındayım. <clears throat>
Benim ismim Ediye Kataman. Ben Kırım'da doğdum, Ukrayna'da. Bir dakika baştan alabilir miyiz? Son defa. Tamam, baş başından. Tamam, başından alıyoruz. Başından alıyoruz. <laughs>
Abi Ediye'nin böyle bir soru olması inanılmaz komik değil mi ya?
A few moments later.
Şimdi benim ismim Ediye, ben yirmi dört yaşındayım. iki bin on üçte Ankara'da üniversite kazandım. Film tasarımı bölümünde okudum. İşe başladım. Ukrayna'nın devlet kanalının Türkiye temsilciliğini yaptım. Eylül'de biz eşimle birlikte İngiltere'ye taşındık.
Şimdi peynirle birlikte yapacağız çünkü o beni çok seviyor, benden ayrılmak istemiyor.
Belli oluyor.
Evet.
Evet, biraz
Ee, adım Serdar, yirmi dört yaşındayım. Ee, Kırım'dan geldim. <laughs> yirmi dört yaşındayım, yirmi beş olacağız hayırlısıyla inşallah.
Yok be, sen daha yirmi dördüne girme.
yirmi dördüm mü olacak benim daha?
Evet.
yirmi dördüme gireceğim birkaç aya. Şu an İngiltere, Birmingham'da yaşıyoruz. Buradan önce Polonya'daydık. Polonya'dan önce de Türkiye'deydim. Daha önce de Uganda'daydım. Farklı farklı coğrafyalarda bulundum. O yüzden kıyaslamak için yeterince tecrübem olduğunu düşünüyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Burak Bey merhabalar. Bize biraz...
Burak Bey falan gerek yok. Direkt karımmışın gibi konuşabilir misin? Mısın gibi ama mısın gibi.
Ya sen eşek, eşek.
Mısın gibi ama.
Ee, biraz bize kendinizden e, bahsedebilir misiniz Burak Bey?
Tabii ki. Ben Burak Yıldız, Bilkent Üniversitesi'nden mezun oldum. Türkiye'de bir şirkette finans analisti olarak çalışıyordum. Biraz önce izlediğiniz Ediye Hanım'ın da kocasıyım.
Ney?
Bu arada bir de şunu değiştirmedik. Dekor olarak koyduk buraya ve dördümüzde de aynı bardak. Bu kadar bütçemiz dekor için.
Basanlar normalde yapmaz.
Ikea. Ikea.
Peki neden İngiltere? Niye İngiltere'yi seçtin?
Aa, neden İngiltere? Ee, şöyle zaten benim uzun zamandır böyle Avrupa'ya taşınmak gibi bir hayalim vardı. İngiltere zaten apayrı bir hayalim. Çocukluktan itibaren İngiltere'ye gitmek, yani taşınmak benim için zaten imkansız gözüküyordu. Ama böyle bir gideyim, gezeyim, orada biraz çalışayım, eğitim alayım. Demek ki böyle Allah nasip etti. Dedi ki sen bir Türk'le evlen, Ankara Anlaşması'yla. <laughs> Açıkçası İngiltere burada dilden dolayı, yani İngilizce şu an mükemmel bilmiyoruz ama en azından biliyoruz. Yani bir Almanca, işte ne bileyim İspanyolca değil, hepimizin bildiği, kolay öğrenebileceği bir dil olduğu için biz İngiltere'ye taşındık. Buranın ekonomisi hem benim doğduğum hem Türkiye gibi taşındığım yerden çok daha iyi seviyede. O yüzden dedik ki biz e, evlendikten sonra, merhabalar,
Ne yapıyorsun? Gel.
Bence o benden daha iyi anlatır. Benden daha iyi anlatır. Öyle ben e, İngiltere'yi seçtiğim için gayet mutluyum. Zaten başka da bir yere gidemiyordum. <laughs>
Bu bilgiyi tabii ki yayınlamayacağım.
Niye? Ya arkadaşlar ya samimi ya da hiçbir şey. Ben gidiyorum. İngiltere'ye neden geldiniz? Madem güzel bir şirkette finans analistiydiniz. Deli misin nesin yani?
Evet, öğrencilik yıllarımda çok mutluydum. Çünkü burs alıyordum ben ve bursumla çok rahat geçiniyordum bir yere kadar. Çalışmaya başladım ve harcamalarım da değişti. Ama şu oluyordu, ben işte şirkete giderken servis beni sabah yaklaşık olarak yedide alıyordu ve ben yedideki servise yetişmek için altı buçuk gibi kalkıyordum. Türkiye'de altı buçuktayken güneş doğmamış oluyor daha sabah. Ben servise biniyordum, şirkete gidiyordum, çalışmaya başlıyordum. Akşam yine saat altı gibi evimin önünde oluyordum. Yani ben günümün on iki saatini harcıyordum ve güneş görmüyordum. Sabah evden çıkıyordum, güneş yok. Eve geliyordum, güneş batmış. Artı bir de yani son zamanlarda dolardan dolayı ya da vergilerden dolayı fiyatlar inanılmaz derecede artmaya başlamıştı. Çok basit bir örnek. O zamanlar Audi A üç iki bin iki model, yani iki bin iki model gayet eski bir model sayılır. yirmi bin T L adamla anlaşmıştık. Aslında mantıklıydı ama biz almadık. Ve şu an aynı arabaya baktığım zaman kırk elli altmışı geçmiş durumda galiba. Yani fiyatların ne kadar uçtuğunu düşünün.
Biliyoruz, iyi güzel de ne oluyor?
<laughs> Neyse dur. Yani günümün on iki saatini harcayıp aldığım maaşla yaşamak beni memnun etmeyecek. Çünkü tamam, ben ne kadar para kazanırsam kazanayım o parayı harcayacak vaktim olmuyordu. Akşam ben altıda geliyordum. Yemek yedim, oturdum, kahvemi içtim deyince sekiz dokuz oluyordu. Sonra da uykum gelip yatıyordum. Yani bir gün yaşamak için mi yaşıyordum ben? Ya da işte on yıllık kredimi ödemek için yaşıyordum. yirmi yıllık ya da ev kredisi, araba kredisi. Baktım olmayacak. Oturdum, nereye gideceğim diye araştırmaya başladım. İşte araştırdım, Amerika, Kanada, şu bu derken İngiltere'yi gördüm. İngiltere başvurabileceğim en ucuz yerde. Çünkü başvuru ücreti yoktu. Ben de o yüzden İngiltere'yi seçtim.
İngiltere'ye neden geldiniz?
Biz Polonya'ya okumaya gitmiştik ama Polonya'da kalmayı düşünmüyorduk. Ee, Amerika'ya da Kanada'ya falan gitmeyi planlıyorduk. Bir şekilde bir İngiltere lafı, planı bir şeyleri çıktı. Dedik İngiltere neden olmasın? Ankara Anlaşması'yla kolayca gidiliyormuş. Biz de dedik İngiltere de güzel aslında ya, neden olmasın? Sonra Ankara Anlaşması olayı bitmeden apar topar dedik hadi gidelim. Ve Ankara Anlaşması'yla kabul olup İngiltere'ye geldik.
İngiltere'ye neden geldiniz?
Yani Türkiye'de artık yaşayamayacağımızı anladığımız noktadan sonra farklı ülke arayışlarına girdik. Aslında benim hani hayalim Amerika'ydı. Çünkü hani isim markasal olarak hani çok fazla Amerika, Amerika, Amerika sonuçta yani. Yani çocukluğumuzdan beri kendimizi bildik bileli bununla büyüdüğümüz için. Tabii vize alamayınca sonra oraya yakın nere var? Kanada var. Kanada'yı denedik. Kanada'da olmayınca bu sefer Polonya'ya gitmiştik ilk başta. Polonya'da yaşarken işte birkaç sene, iki üç sene orada yaşadıktan sonra bu İngi- şey Ankara Anlaşması mevzularından hani haberdar olmaya başladım bir şekilde. Sonra çok hızlı bir şekilde karar alıp geldik İngiltere'ye. Yani zaten bir yerde yaşamak istediğimizden emindik. Polonya'da uzun süreli hiçbir zaman düşünmemiştik. Türkiye'yi de kesinlikle düşünmüyorduk. İngiltere Yine dünyanın en büyük ülkelerinden biri olduğu için ve Ankara Anlaşması ile çok kolay gerçekten hani bu geçişi yapabileceğimizi fark edince üzerine atladık.
Ee, Ankara Anlaşması'ndan biraz bahsedebilir misin?
Şöyle zaten Allah'tan Burak adlı eşim e, bu tür e, şeylere
Burak adlı eşim.
<laughs> farklı eşimlerden bahsetmeyeyim şimdi. <laughs> Ankara Anlaşması'yla İngiltere'ye gelmeye karar verdikten sonra daha çok sorumluluk benim eşimin üzerine düştü mü? Evet.
İngiltere'ye nasıl geldiniz? Ankara Anlaşması'ndan bahseder misiniz?
Ankara Anlaşması, işte sen business person olacağım, burada bir şirket kuracağım falan diye e, kendi business planını yapıp geliyorsun. Daha ne anlatayım? <laughs> Ama hiç kimseninkini de bu kadar karıştırmıyordunuz. Uslu uslu oturup dinliyorduk. Ben zaten geriliyorum.
Tamam bak ben, bana bak, tamam ben halledeceğim, ben halledeceğim. Ankara Anlaşması sürecinde neler yaşadın? Neler yaptınız?
Ee, tamam, öncelikle ne hangi business kuracağımıza karar verdik. Aslında bizim için zaten belliydi çünkü biz zaten medya şirketi e, devam ettiriyorduk. Dedik yine Ananas Medya'yı gidip İngiltere devam ettirelim. Dedik işte İngiltere'ye sunduk. Şöyle şöyle işler yapıyorduk Polonya'da. Aynısını İngiltere'de kurmak istiyoruz. Şimdiye kadar ne iş yaptığımızı gösterdik. İşte belirli bir miktar para gösterdik. İngiltere'de bu işi kursak ne kadar güzel olabileceğini falan gösterdik. Bu şekilde başvurduk ve kabul aldık. Serra, ben geriliyorum. Bir şey, hiçbir şey yapma, tamam mı? Dikkatim dağılıyor gerçekten. Konuşamayacağım yani.
İngiltere'ye geldiğinizde siz, sizi en çok şaşırtan Türkiye'den farklı olan şey neydi?
Yürüyen insana yol vermek. Ya arkadaşım bak, araba sürücüsün. Sadece pedala basıp duruyorsun. Hiç yorulmuyorsun, etmiyorsun. Adam yürüyor, tamam mı? Ya iki saniye duracaksın, sonra devam edeceksin. Bu mesela Türkiye'de çok zor bir şey. Hala bana yeşil yanmasına rağmen üstüme süren, korna çalan, tam karşıya geçeceğim yol vermiyor. Karşıdan karşıya geçeceğim. Kimse bir durup ya yol vereyim demiyor. Burada mesela yollar ters. Sola bakacağıma sağa bakıyorum. Ve yola atlıyorum ama kimse korna çalmıyor. Kimse beni ezmiyor. Aksine adam duruyor. Daha ben kaldırımdayken karşıya geçmeyi planlarken adam durmaya başlıyor zaten. Çünkü adam diyor ki önce yaya geçecek. Ya bu çok güzel bir şey. Mesela bu beni en çok şaşırtan şeylerden biri olmuştu. Ee, selam vermek konusu mesela benim takıldığım ikinci nokta. Ee, burada insanlar birbirine çok fazla selam veriyor. Şöyle söyleyeyim, mesela Türkiye'deyken de bu gelenek eskiden vardı. Ben dedemle işte sokaklarda yürürken hatırlıyorum, birçok tanımadığımız insanlar bize selam veriyordu. İşte selamünaleyküm, aleyküm selam. Ama son zamanlar Türkiye'de ben bunu neredeyse hiç görmedim. Yolda birbiriyle karşılaşan hiçbir insan birbirine selam verdiğini pek karşılaşmadım. Ama burada yolda yürüyorsunuz, hiç tanımadığınız insanlar size selam verip gülümseyebiliyor. Buna şaşırmayın. Ben şaşırdım ilk başta. Öyle.
Tavsiye. Sorry. En birincili muhtemelen insanların çok çok kibar olması beni çok şaşırtmıştır. Türkiye ile de değil aslında Polonya ile kıyaslıyorum bunu. Çünkü hani Türkiye'de değil de Polonya'da yaşıyordum son birkaç senedir İngiltere'ye geldiğimde. Hani ilk havaalanından İndiğimiz anda oradaki hani havaalanındaki görevlilerin, işte oradaki polisin, memurun, mesela arabaları taşıyan, bu el arabalarını taşıyan görevlinin bize yardımcı olması falan bana beni bayağı şaşırtmıştı. Yani basbayağı adamlar hani yüzünün içine baka baka böyle gül- gülüyorlar yani. Herkes hani gülüp yardımcı olmaya çalışıyor veya trafikte de insanlar, herkes yol veriyor. Böyle adamın yolu yani. Abi ben yola girmeye çalışıyorum. Adamın yolu, adam duruyor. Hani sen geç kardeşim diyor. Niye ben geçeyim? Sen geç, senin yolun. Hayır sen geç yapıyorlar. Önce sen geç. İnsanlar gerçekten aşırı kibar, aşırı yardımsever. Devlet dairelerinde de olsun. Bir hata yaptığınızda, bir yanlışlık yaptığınızda da Polonya'da bize bağırıp çağırıyorlardı. Burada adam geliyor, güler yüzlü bir şekilde sana yardımcı olmaya çalışıyor. İkincisi de yabancı nüfus. Yani yabancı nüfus değil aslında. Hani herkes İngilizleşmiş aslında. Hani Pakistanlılarda veya diğer diğer milletlerde hani İngiliz gibi artık burada doğmuşlar. Belki dedeleri bile burada doğmuş büyümüş ama yani Birmingham'da mesela biz bir senedir falan yaşıyoruz. Henüz İngiliz görmedik. Genelde hani farklı farklı milletler. Hatta mahalle mahalle, şu mahalle işte Pakistanlılar, şu mahalle Çin mahallesi gibi ama İngiliz mahallesi yok.
İngiltere'ye geldiğinde seni burada en çok şaşırtan şey neydi? Böyle en sürpriz yaşadığın şey neydi? Farklı bir yer.
Mesela şöyle bir şey, merkezde evimize yakın her gece eve dönerken kocaman böyle fareli, fareler <laughs> görüyorum. <laughs> Yolda, sokaklarda kocaman böyle fareler geziyor. Türkiye'de ben bir kere bile görmedim mesela. Beşinci soru, İngiltere'de yaşadığınız en büyük zorluk ne?
Dört neydi?
Tamam, Burak, takip ediyorum.
Dört neydi? Tamam. Beş neydi? Ee, İngiltere'de yaşadığım en büyük zorluk aslında şey, pazarlık mevzusu. Şimdi biz burada eşyalı bir ev tuttuk. Çok fazla işte eşyaya para vermemek için. Elektrik süpürgesi mesela bozuldu. Onu alacaktık falan. Ben işte ikinci el almak istedim. İnsanlara yazıyorum. Diyorum ki işte ben bunu almak istiyorum. Diyorum ki sıfır kırk pound bunun sen otuza koymuşsun. Ya gel bunu yirmi yap ben alayım diyorum. Ya da işte mesela diyorum ki tamam otuz vereceğim. Getirir misin bana? Yok getirmem, gel sen al diyor. Türkiye'de mesela ben alacağım diyeyim bir ürünü. Adam çıkar hemen anında gelir size verir malı. Burada ya alırsın ya veririm. İşte iki gün sonra planlayalım. Üç gün sonra planlayalım. Böyleler. Biraz rahatlar. Ama bazıları buluyorsunuz. Adam satmak istiyor. yirmiye okey diyor, getiriyor, veriyor. Ama işte çok zor bulmak. İngiltere'ye geldiğinde seni İngiltere'de en çok şaşırtan, tuhaf gelen, kültürel olur, yaşadığın olur, böyle şaşırtan şeyler nelerdi?
Hı hı.
Neye şaşırdın en çok?
Biz Polonya'dan geldik ve bizim Polonya'daki en büyük sıkıntımız insanlar bize karşı çok soğuklardı ve böyle sevmiyor, istemiyor gibi davranıyorlardı. Ee, buraya gelince işte bunun böyle olmadığını gördük. Yani hemen havaalanından indik. Tanımadığım bir insan benimle sohbet ediyor, bir şeyler söylüyor. Bir şey yanlış yapıyorum. Hani böyle bana bağırmadan, kızmadan işte güzelce bak işte öyle değil böyle yapacaksın, şöyle falan kibar kibar davranıyor insanlar. Herkes birbirine böyle bir nasıl denir ona sevgi saygı dolu bir toplum yani. Bir de şeye çok şaşırdım. Ev ararken çok pis evler. Burada çok halı kullanılıyor. Halı flexler. Hani böyle o halılar iyicene pislenmiş, kirlenmiş, yıllarca duruyor. Böyle bir bilmiyorum inanılmaz pisti yani. Özellikle Türkiye'de yaşayan birinin alışkın olmayacağı kadar.
Peki İngiltere'de yaşadığın en büyük zorluk neydi? Karşılaştığın en büyük zorluk?
Yani abi açıkçası yok ya. Yani çünkü şöyle dediğim gibi hani farklı farklı ülkelerde yaşadım. Polonya'da çok zordu. Ben Polonya'da oturumu üç sene boyunca bekledim. Burada mesela hiç değilse hani kurallar var. Başvuruyorsun. Diyorlar ki iki ayda çıkacak ve iki ayda çıkıyor. Evet hani mesela bürokrasi biraz zorlayabiliyor. Anladığım kadarıyla Türkiye'den gelen arkadaşlar için özellikle bu daha bir sorun ama Polonya'da bu daha kötüydü. Yani bürokrasiyle de halledemiyordum mesela. Onun dışında iş bulmak yani her yerde olduğu gibi her zaman hani hayat koşulları zor tabii ki. Ama kıyaslayınca daha zor diyemem burada. Dil zaten çok kolay. Alışmak çok kolay oldu. Çünkü zaten hani dediğim gibi herkes zaten benim gibi kara zaten. Hani İngiliz değilmişim gibi durmuyor. Hani zaten Birmingham'daki diğer insanlar kadar İngiliz duruyorum. Aksan biraz farklı oluyor onlardan. Çok büyük bir problem olmuyor. Kimse yadırgamıyor. Yani zorlandığım bir şey olmadı ya. Ravza zorlandın mı bir şeyde?
İngiltere'deyken yaşadığın, karşılaştığın en büyük zorluk, en zor şey?
Yani aslında İngiltere Polonya'dan gelen ve Polakça bilmeyen biri için çok çok kolaydı. Yani zaten bir kere dili biliyorduk. Zaten insanlar çok yardımsever. Hani aslında birçok şeyde Polonya'da o kadar zorlanmışız ki her şey bize İngiltere'de çok rahat, çok kolay geldi. Ev ararken bayağı zorlandık. Böyle çok standart evler, çok küçük. Bütün evlerde halı var. Ben alerjim var diye halılı ev istemiyorum. Kedimiz var. Kedileri, kediliye izin vermiyorlar falan. Bir de şey zor. Sisteme sen yeniden dahil olduğunda, dışarıdan geldiğinde insanlar seni kabul etmekte çok zorlanıyor. Mesela eve kira, evi kiralayacaksın ama diyor ki tamam sen bana İngiltere'deki işte üç aylık işte maaş şeyini göster, hesap dökümünü göster. Bundan önce nerede kaldığını göster bana falan. Hani ben yeni geldim, hmm, o zaman ne yapabiliriz acaba? Neyse en iyisi sen altı aylık öde falan. Dışarıdan geldiğinde, ilk defa geldiğinde biraz bu tarz sorunlar yaşıyorsun.
İngiltere'ye geldiğinden beri yaşadığın en büyük zorluk ne? Karşılaştığın en büyük zorluk?
Mesela bürokrasi. Benim belli planlarım, hayallerim vardı buraya gelmeden önce. Geldik, kimliğim hala çıkamadı. Başka mesela banka hesabımı açamıyorum. Uzun zamandır onu bekliyorum. Bürokrasi beni birazcık sıkıyor. Bir insan diğerine yardımcı olduğu zaman gerçekten zorluklar hiçbir şeye dönüyor.
Ee, İngiltere'de yaptığın işlerden bahsetmek ister misin?
İngiltere'de bir medya ajansımız var. Reklam filmleri çekiyoruz. İlk başta daha geneldi. Daha sonra hani nasıl daha geliştirebiliriz diye düşünerek sadece kafe ve restoranlara uzmanlaşan, yoğunlaşan bir medya şirketiyiz kisvesine büründük. Kisve mi acaba o kelime? Kisve diye bir kelime var mı? Tamam. İlk başta hani farklı farklı süreçlerden geçtik. Hani mesela ilk başta geldik. Bir iki ay böyle bir tanıdıklarla, bir networkle hani bir işler bir şeyler bağlıyorduk ki tam korona girdi araya. üç ay boyunca evde yattık. Korona biraz hafifledikten sonra işte sosyal medya reklamlarına yoğunluk vererek müşteriler bulmaya başlamıştık. Bu mesela bunu kıyaslarsam Polonya'ya göre oldukça daha iyi yani hani işte geri dönüşler daha iyi. Hani müşteriyle görüşmeye gidiyoruz abi, adamlar kibar ya. Hani biz müşteriyle görüşmeye gidiyorduk mesela, hani Türk Türk müşteriyle mesela hani adam tamam otur bekle kardeşim geleceğim diyordu. Bir saat iki saat gelmiyordu. Burada gidince gerçekten sana değer veriyorlarmış. Gerçekten hani sana ihtiyaçları varmış gibi davranıyorlar. Hani gayet kibarca adamlar sürekli, bak yine adamların kibarlığına girdim. Nasıl sürekli seni kırmam, seni üzmem diye düşünüyor. Mesela pazarlık diye bir şey yok. Rahat hissediyorum işlerimizi yaparken. Daha rahat olduğumuzu düşünüyorum. Öyle medya işi yapıyoruz.
İngiltere'de neler yapıyorsun, ne iş yapıyorsun?
Medya işleri yapıyoruz. Reklam filmleri çekiyoruz çoğunlukla. Fotoğraf çekiyoruz. Biraz Covid dönemine denk geldik. Yani biz İngiltere'ye geldik birka- birkaç ay sonra e, hemen Covid patladı. Böyle tam işlerimizi kuracağız, yapacağız derken. E, yani birazcık hani göremedik aslında İngiltere'de işler ne kadar rahatmış, ne kadar güzel ilerliyormuş. Sanki öyle bunu hissediyoruz. Covid olmasaydı güzel ilerleyecektik. Ama biraz Covid'den dolayı çok da e, İngiltere piyasasının şeyini den nemalanamadık yani.
İngiltere'de ne iş yapıyorsunuz?
İngiltere'ye ben Ankara Anlaşması'yla geldim eşimle birlikte ve biz burada medya işleri yapıyoruz. Social Media Management, Social Media Agency gibi. Yani burada so- e, sosyal medya marketing yapıyoruz. İnsanlara sosyal medya reklamları, reklamlar, hatta web sitesi bile yapıyoruz yani. Her türlü reklam ihtiyacınızı karşılayabiliriz. Video çekebiliriz, fotoğraflarını çekebiliriz. Sitemin adresini vereyim. Gelin, reklam ihtiyacınız varsa yapalım. Her türlü reklamınız yapılır.
İki tane var burada.
Kaset medya olarak buradayız.
Ee,
Peki İngiltere'de yaşam masrafları ve gelirler nasıl, ne durumda?
market alışverişi gerçekten çok uygun. En önemli şey yemek yemek. <laughs> O yüzden eğer bu tam tersi olsaydı ben çok üzülürdüm. Özellikle benim ülkemde gerçekten markete gittiğin zaman bir kere gidiyorsun. Yani çok maaşın, asgari ücretin çok büyük bir kısmını aslında markette bırakıyorsun. Öyle bir şey olmaması gerekiyor. Burada mesela senin, mesela burada asgari ücret bin beş yüz poundsa sen haftalık otuz kırk pound'a güzel bir iki kişilik diyelim bir alışveriş yapabilirsin, market alışveriş yapabilirsin. Ve bu böyle kendini kısıtlayarak değil, gerçekten canın ne istiyorsa yiyebiliyorsun ve tabii ki de yemek malzemeleri, her şey bu çok da kaliteli ve lezzetli, bu da çok önemli. Bu tür şeyler çok güzel. İngiltere'deki yaşam masrafları ve gelirleri nasıl?
Asgari ücret üzerinden konuşalım. iki bin küsür lira alınca Ankara'da kiralık evler bin iki yüzden başlıyordu. En az bin bin iki yüz civarı bir şeyle başlıyordu. Zaten paranızın büyük bir kısmı gidiyor. Market alışverişi yaparken ben eşimle Türkiye'de alışveriş yaptığımda iki yüz lira, yüz lira tek alışverişte gidiyordu kesinlikle. Zaten et almak çok pahalıydı. Zaten et almak istiyorsanız paranızın çoğu yine gidiyordu. Teknolojik ürünlere gelince zaten el yakıyordu. Teknoloji çok pahalıydı. Burada bin beş yüz asgari ücret aldığınız zaman birçok ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Burada PlayStation üç yüz elli dört yüz pound'a çıkacak. Ama Türkiye'de sekiz bin lira fiyatlar konuşuluyor. iki bin asgari ücret alsam dört ay çalışmam gerekiyor ki yemeden içmeden bir PlayStation alayım. Burada bin beş yüz asgari ücretle ben PlayStation'ımı alıyorum. Üstüne bin yüz pound kalıyor yani, öyle düşünün. İşte mesela Türkiye'de Starbucks çok popülerdi. Biz üniversitedeyken Bilkent'te herkes Starbucks Starbucks diye koşuyordu.
Ve işte kahveler on beş lira falan yanlış hatırlamıyorsam. O civar bir şey ödüyorduk. Burada Starbucks dediğiniz yer normal bir yer yani. Hani Starbucks deyince bir havası da yok burada. Gayet sıradan bir yer ve iki üç pound'a kahve içiyorsunuz. Yani iki üç pound ne ki yani burada? bin beş yüz pound aldığını düşünün. Öyle bir şey. Ve mesela sekiz yüz pound'a, sekiz yüz pound'a bir asgari ücretin yarısına burada araba alabiliyorsun. Ve alıp arabayı benzinle bir, bir pound değil mi litresi yanlış değilsem? bir pound'a da litresi. Tek sorun park yeri. Peki İngiltere'deki yaşam masrafları ve gelirleri?
Yani gerçekten burada sanki yaşamak insana daha kolaymış gibi hissettiriyor. Yani Polonya'da almaya çekindiğimiz bir şeyi e, sanki burada o kadar çekinmiyoruz. Böyle burada fiyatlar sanki biraz daha küçük hani kazandığım paraya göre.
İngiltere'deki yaşam masrafları ve gelirleri hakkında neler söyleyebilirsin?
Hani bin beş yüz pound kazanmak burada zor değil. Hani bir şekilde tabii koronayı kastetmiyorum şu an, biraz her taraf karışık yani. Hani iş bulmak falan zor gördüğümüz kadarıyla. Ama normal şartlarda pizzacıda girer çalışırsın, sana bin beş yüz verirler. Hani kendi işini yaparsın, atıyorum muhasebeciysen gidip bir muhasebe bürosunda işe girersin, sana bin beş yüz, bin altı yüz, belki orada bin yedi yüz verirler. Ne yapabilirsin, nasıl geçinebilirsin? Biz Birmingham'dayız. Birmingham'da kiralar bir artı birden mesela düşünsek beş yüzden başlıyor. Hani iki bin beş yüze kadar gidiyor. altı yüze, beş yüze, altı yüze uygun hani güzel tatlış evlerde oturmak mümkün. Yani altı yüzü kira olsa, hadi yedi yüz sekiz yüz olsun, council tax, işte faturalar, Wi-Fi gibi desek. Geri kalan yedi yüz sekiz yüz pound'u iki kişi yemek zor gerçekten de. Hele araban yoksa mesela yani zorlanırsınız gerçekten geri kalan parayı bitirmekte. Abartıyor muyum acaba? Ama abarttığımı sanmıyorum. Yani mesela market alışverişi aylık mesela hadi tutsun üç yüz tutsun, hadi tutsun dört yüz tutsun. Yok be, dört yüz tutmaz yani. Hani dört yüze yiyemezsin. Restorana gitsen restoranda yirmi lira. Yani bin beş yüz pound'a herhangi bir girip çalışacağın bir işle yeterince mutlu, mesut yaşayabilirsin. İnşallah çok uzatmıyorumdur. Buna ek olarak birazcık hani çalışan insan eksiği var. Zaten bu Ankara Anlaşması da biraz o yüzden hani burada işe yarıyor. Burada gerçekten kafasını çalıştırarak böyle bir işler yapan insanlar az. Çünkü yapmaları için sebep yok. Yani İngilizler, adamlar evlerinde oturuyor. Devlet bunlara yardım ediyor zaten. Yargılamıyorum. Güzel bir hayat ama hani böyle böyle olunca millet bu şekilde alışmış. Kimse çalışmıyor. Bunu şundan girdim bu mevzuya. Siz hani aklınız başınızda gelip buraya gerçekten hani vaktinizi verirseniz, mesainizi verirseniz, bir sene iki sene uğraşırsanız ben hani çok kolaylıkla çok güzel yerlere gelip hani çok güzel paralar kazanabileceğinize eminim.
Peki korona sizce senin durumunu nasıl etkiledi? Senin durumunu etkiledi mi?
Bizim durumumuzu kesinlikle etkilediğini düşünüyorum. Hatta bence etkilenmeyen yok. Sonuçta biz medyacıyız. Müşteri aramamız gerekiyor.
Çok farklı sektörde müşterimiz var ama en çok çalıştığımız sektör bu restoran ve kafe. Onlar da şu an çok zor durumdalar. Zaten herhangi bir iş, business yani zor durumda olduğu zaman birinciden market, marketing giderlerini kısıtlıyorlar. Hatta bence bu sefer kısıtlamadılar, neredeyse hiçbir şey getirdiler. Yani sıfıra indirdiler. O yüzden bu bizi aşırı derecede etkiledi. Yani eskiden eğer bizim müşteri potansiyelimiz daha yüksekti, yani öyle düşünüyorum. Şu an çok çok daha düşük ve pandeminin bitmesini sabırsızlıkla bekliyoruz.
İngiltere'de korona sizi nasıl etkiledi?
Yani sanırım her yerde olduğu gibi hani İngiltere bir de gerçekten iyi yönetemedi bu süreci. Gerçekten böyle bir insanların çok kafalarını karıştırdılar. Bir öyle yaptılar. Bir restoranlara gidin hadi beleş veriyoruz dediler. Bir dediler yok kapatacağız restoranları, sakın dışarı çıkmayın. Şu an insanlar çok korkuyor. Para harcamaya çok korkuyor ve tabii ki reklam birazcık lüks kalmış oluyor. O yüzden bizim işimiz açısından bayağı bir sıkıntı oldu. Essential değil bizim işimiz. O yüzden insanlar ya reklamı birazcık şimdilik hadi tutalım, şimdi reklam vermesek de olur, inşallah birkaç ay sonra falan diyorlar. O yüzden e, bizim işimiz açısından çok olumsuz etkiledi Covid bizi.
İngiltere'de korona sizi nasıl etkiledi? Korona ile nasıl aranız İngiltere'de?
Aramız limoni. Yani çok enteresan. Hani şimdi biz gelirken diyorduk ya İngiltere'de her şey daha pahalı, işte bin bin beş yüz pound gerekiyor mesela belki de geçmek için. Hani işte bunu T L'ye vurunca, Polonya'dan geldik, Zloty'ye vurunca of ne biçim para. Neyse hemen gelir gelmez çalışmaya başlamamız. Hani Polo-, şey, İngiltere'de İngiliz parasıyla kazanmamız lazım diye düşünüyorduk. Ondan sonra bir geldik, hani bir ay falan mı oldu? Bir iki ay oldu. Korona oldu. Sonra bir de lockdown falan oldu. Dediler ki evinize girin, evinizden çıkmayın. Sonra devlet çok büyük yardımlar yapmaya başladı. Daha altı aydır, bir senedir burada olanlara. Biz hemen bir iki ay önce geldiğimiz için bize herhangi bir yardımda da bulunmadılar. Birazcık zorlandık. Hani evimize oturduk, çalışmadan durduk birkaç ay boyunca. Ondan sonra biraz biraz açılmaya başladı işler. Hani korona, lockdown hafifledi gibi oldu. Biz de hani birazcık gördük gerçekten iş yapılabileceğini. Hani işler biraz açıldı derken son birkaç haftadır tekrar bir söylentiler var. Acaba lockdown mı olacak, işte hastalık ikinci dalga mı geliyor gibi. Şimdi biraz daha gerçekten insanlar korkuyor. Yani kısaca iş bakımından bizi birazcık etkiledi. Onun dışında bir sorun yok. Yani hatta anladığım kadarıyla diğer ülkelere kıyasla doğru mudur yanlış mıdır? İngiltere biraz daha serbest bırakıyor insanları. Çok kısıtlanmış hissetmiyoruz.
İngiltere'de mutlu musunuz?
Yani açıkçası şu ana kadar mutluyum. Yani inşallah bu mutluluk da bozulmaz. Çünkü gerçekten güzel durumdayız. İstediğimizi alabiliyoruz, yiyebiliyoruz, içebiliyoruz ve gezebiliyoruz. Ve çok güzel. Burada çok güzel parklar var. Çıkıp parklarda piknik yapıyoruz. Canımız sıkılıyor, bazen Londra'ya gidiyoruz. Bazen iş oluyor, Londra'ya gidiyoruz. Ve iki saat. Ve yollar dümdüz. Basıyorsun gidiyor. Ee, sağ olsun Serdar sürüyor zaten. <laughs> O yüzden bizim için pek zor olmuyor.
Ama çok kolay, çok kolay.
<laughs> Serdar sürüyor, gidiyoruz.
Koyuyorlar kafayı.
İngiltere'de mutlu muyum? Evet, kesinlikle evet. Zaten ben buraya gelmeden önce çok büyük bir beklentiye girmemiştim. Gelir gelir gelmez işte üstüme böyle binlerce pound <laughs> sepecek öyle bir şeyim yoktu. O yüzden hatta buna şu an düşündüğümden daha kolay geliyor. Yani şimdilik.
Son olarak İngiltere'den mutlu musunuz? Eklemek istediğim başka bir şeyler var mı?
Evet, gerçekten gayet memnunum. Çok güzel bir ülke. İnsanları tatlı. İş anlamında rahat. Kazandığının karşılığını aldığını hissediyorsun. Pardon, yaptığın işin karşılığını aldığını hissediyorsun. Mutluyum yani, seviyorum. Güzel bir ülke. Tanrı kraliçeyi korusun falan.
Şey, son olarak İngiltere'den mutlu musun? Eklemek istediğin başka şeyler var mı?
İngiltere'den mutluyum. Bütün arkadaşlarım bilir ki sürekli herkesi gaza getiriyorum buraya gelmeleri için. Memnunuz. Yani hani bir de şu şekilde de düşünüyorum. Hani şu anda gerçekten çok garip dönemlerden, çok kötü dönemlerden geçiyoruz. Şu an bile bir şekilde idare edebiliyorsak, bir şekilde hem sosyal manada diyorum, yani manevi manada hem de maddi manada bir şekilde hani tutunabiliyorsak inşallah daha güzel günler geldiği zaman daha rahatlayacağız her bakımdan. Hmm, Mutlu olduğumu söyleyebilirim genel olarak. Bayağı mutluyum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başka var mı böyle eklemek istediğiniz bir şey mesela?
Bu arada çirkin çıkıyor muyum? Çünkü ben kameralarda çirkin çıkıyorum.
Abi oturan tribe giriyor ha.
Bak ya.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıydı yani?
Aa, çayınız var mı? <laughs> Diyormuşum. Eklemek istediğim bir şey yok. Yani belki sonra aklıma gelir.
Tamam, yeter.